Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tom ve arkadaşlarının serisine devam ediyoruz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi geri döndüm. Görmüşsünüzdür. Ben videosu da attım PKX'de yeni görmüşsünüzdür oyunda. Bu videodan sonra bence onu da izleyin. O da çok keyifliydi. Ama onda maalesef sesim çıkmadı. Şimdi de bir yemek yedirelim. Ve kanalıma abone olup like atarsan lütfen çok beni çok sevindirirsin. Evet, başlayalım. Sen doydun. Hadi. Evet, bu da doydu. Sen de bunu ye bakayım. Bu da doydu. Evet. İstiyorsun. Tamam. Sen yemek yiyelim seninle. Ne, tamam. Az kokacak yazık. Yazık. Neyse. Hı? Tamam. Güzel. Evet arkadaşlar. Sesim biraz kötü gelebilir. Evet, markete gidiyoruz. Yaşasın. <laughs> Dünya Kupası'nda yaklaştık. Onun için buna gidelim. Bir tohum çıktı. Kale genişletici çıktı. Yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Neyse. Bir de şunu açalım. Yes. Tamam. Bunları arıyordum. Evet. Kitap mı okuyacağım? <laughs> Evet. Açalım. Hepsi mi? Süret ölür ya. Evet. Bundan bile o da çok yeni çıktı. Neyse. Bunu koyalım. Bunu da koyalım. Evet. Bunu tamamladık. Deneriz birazdan. Mikrofon çıktı. Evet, bir tane kaldı. Şeyi deneyelim. Mikroskobu. Yarın bir daha çekeceğim. Yarın Ginger'ı alacağız. Evet, sen istiyorsun. İşte aradığım bu. Nerede?
Oynayalım, ben bunu seviyorum. Evet, biliyorum ben bunu. <laughs> Bir sürü mikrop. Mikropları birleştirerek oyun yapmışlar. Bence gayet güzel. Siz o tarafta durun bir bakayım. Nerede o? Evet. Sen de şu tarafa bir git. Siz birleşin. Hı. Siz de birleşin. Sen birleş, onunla birleş. Sen o tarafa git. Evet. Şunlar da birleşsin bakayım. Sen de git. Fır. Evet, bunlar da birleşti. Aşağı gitme. Şunları da birleştirelim. Evet, şunu. Şunu da. Evet. En büyüğü bulduk. Aşağıdaki ile yukarıdaki birleşsin bakayım. Şimdi bu yeşilden yapalım. Ondan sonra şu da birleşsin. Şu da. Şimdi bu yeşil mikrop nerede, diğer bir yeşil mikrop? Bu aslında zeka oyunu gibi. Birleştirelim. Evet. Bir daha bulduk. Yaşasın. Evet, bundan da çıkalım. Bayağı da aldık, güzel. Evet arkadaşlar, reklam olmasın diye kapattım.
Ayağına şey batmış galiba. Hemen onu geçirelim. Suyla olmaz diyor. İğne yapalım. Evet, yaptık. <laughs> Azıcık acıdı ama olsun. Sağlığımız için her şey. Sen bununla mı oynayacaksın? Evet. Siz de mi hastalan? Eyvah. Grip. Grip çoğaldı grip. Kimden başladıysa bulaştırmış herkese. Allah Allah. Senin kafayı vura vura. Anlatacağız sana sana. Evet. Bu da düzeldi. Sen de başın dönüyor. Bir iğne yapalım. Başka. Çıktık. Ha ben unuttum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Allah. Şimdi oyuncak nerede? Burada çok oyuncak kalabalığı oldu. Şey yapalım bunu. Evet. Sen de şununla oyna. Şunu alalım. Ben bununla oynamayı çok seviyorum. Fış. Dövünce de şey yapıyor. Şuraya bunu koysam şöyle. Çap çap çap. Evet. Kaç dakika oldu? 10 dakikada bırakacağım. 4 mü? Neyse. Evet. Arkadaşlar bazen reklam geliyor. Reklam olmasın diye kapatıyorum, o yüzden kesiyorum. Belli olur. Sen de bir penaltı oynayalım gel. Gol. Sü.
90. Sen orada duruyorsun. Evet. Arkadaşlar, inşallah çok abone olun. Lütfen. Evet. 20 de bırakacağım. 20 tane gol atayım. Bayağı da zor lan. Neuer çıktı. Neuer çıktı işte. Muslera mı Neuer mi? Yorumlara yazın. Bence Altay Bayındır. <laughs> Ha, bu arada hangi takımlısınız? Yorumlara yine yazın. Ben Fenerbahçeliyim. Bence bütün takımlar dostlup çıkalım. 20 yaptık. Evet, herkesin şeyi dolmuş. Kostüm, yes. Tamam. 500. Senden de 500. Uykusu geldiydi. Hemen market deyince hemen nasıl ayağa kalktı. Şimdi de arkadaşlığa gidelim. Arkadaşlık önemlidir çünkü. 30. Bu çok şu. Ateşli top ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Azıcık konuşmayı unuttum bazen ama bu videoluk da bu kadar. Kanalıma abone olup like attıysan görüşürüz. Bay bay.